Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, keyifler yerindedir. Yeni bir Apex Legends videosundayız arkadaşlar. Apex Legends <laughs> dilini dönmüyor. Bu arada buraya düşemedik kardeş, düşemedik, düşüremedik. Çok kötü düşürdüm ben. Hadi bakalım arkadaşlar, kaldığımız yerden Pathfinder dostumuzla, Pathfinder arkadaşımızla devam ediyoruz. Çok sardı, inanılmaz sardı arkadaşlar. Çok keyifli oynuyorum. Ee, siz de istediniz zaten. Büyük ihtimalle bu şeyden sonra e, arkadaşlar bu karakter bu oyundan sonra diğer oyun şey olacak. Ee, Octane'la oynayacağım. Oo, çok sıkıntı abi. Bizim eleman bizi <laughs> ateş ediyor. Tak, bu takımla zor. Bakacağız, göreceğiz. Göreceğiz. Bu takımla biraz işimiz zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Friends, I'm going to loot over there.
Oraya lootlayacağız. Bunlar sıkıntılı abi. Sıkıntılı takım. Eleman bize tarıyor. Durum hiç hiç iyi değil abi. Bu arada şuradan çok ses, çok fazla ses geldi. Hemen oraya gideceğim.
Let's go this way.
Orada bir takım falan var galiba. Hemen hızlı bir şekilde seri oynamaları lazım abi. Çok seri, çok seri. Octane zaten hızlı karakter. Hemen hemen halletmesi gerekiyor. Aa, orada birisi var. Şöyle. Oo, güzeldi.
I killed the whole squad. Cool.
Güzeldi abi. R doksan dokuz iyi silah ya cidden. Böyle lazerliyor. Fortnite'daki Scar gibi. Burada pompalı var mı? Yok. Hemen Devotion'umu alıyorum. Enerjilerimi alıyorum. Koşuyoruz abi. Koş koş koş. Seri seri seri, çok hızlı. Sesler geliyor abi. Faster faster faster. Gelin hemen arkamdan yiğitlerim. Arkadaşlar burada çok teşekkür ederim. Yine beğeniler. Uuu, kalabalık bayağı.
Reloading.
Kalabalık, tamam. Rastgele attım biraz. Ee, beğeniler bayağı yüksek geliyor arkadaşlar.
I am.
Çok teşekkür ederim. Abi Pathfinder'ın güzelliği işte ya. Pathfinder'ın güzelliği budur. Aşağıda birisi var mı? Yok galiba. Aşağıda mevzular mevzular var abi. Oo, bak bak bak.
Reloading.
Koftoru görüyor musun? Bomba atıyor bir de bize.
Reloading.
Güzel.
Enemy taken. Fire on the enemy.
Çok fazla tepiyor abi. Çok fazla tepiyor. Geldim. Güzel güzel güzel.
Reloading. Taking out more enemies.
Oo, oo. Bangalore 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 sabit. Sabit, güzel.
Reloading.
Tamam, bunları da aldık. All squad at my dust. Bizim adamlar da abi loot'a geldiler. Yapın bakalım lootunuzu. Aa lan, bu arada ben şey bırakmışım ya. Epic zırhı bırakmışım. Mavi zırhı almışım yani. Hiç abi farkında bile değilim ha. Tüh gitti. Neyse, sağlık olsun. Onun kısmetiymiş. Bizim, bizim elemanın kısmetiymiş. Hiç farkına bile varmadım ha. Bu arada ilk oyunumuz. Daha ısınmadan falan şak diye girdim arkadaşlar. Bakalım. Umarım şunu da bırakalım. Güzel böyle bir oyun çıkar diye umut ediyorum. Bakın inanılmaz sardım oyuna ya. Cidden çok keyifli arkadaşlar. Çok keyifli. Dediğim gibi bir dahaki videoda Octane olur ya da hmm, kim olabilir? Wraith olabilir. Wraith'le oynamak istiyorum. Şu bıçağı çıkarabilsek Wraith'e çok zor çıkması da arkadaşlar. Bıçak çıkması zor ama çıkarsa da çok tatlı olur.
Wraith oynamak istiyorum. Wraith de güçlü ya. Güzel. Pathfinder de çok iyi. Hemen olay yerine müdahale çok iyi abi. Hemen çok hızlı. Çok hızlı müdahale ediyor. It's go time. Ama takım hızlı olacak ya. Takım harbi hızlı olması gerekiyor. Bu arada dün arkadaşlar oynarken çok, sürekli Skulltown'a atladım.
Let's explore this way.
Abi çok ya öyle bir dandik yapmışlar ki yeri. Güzel ama bir yandan da şanslı olman gerekiyor. Mesela bütün takımı eritiyorsun. Atıyorum mesela beş takım düşüyor. Öldürüyorsun falan böyle yedi sekiz dokuz kilo oluyor. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra o yakın yerleri var ya, Skulltown'a yakın yerler arkadaşlar. Oraya düşenler böyle full teçhizat böyle bir geliyorlar. Bordo bereli gibi çat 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 alıyorlar bizi ya. Hiçbir şey de yapamıyorsun. Böyle full zırhmır geliyor. Biz yaralı falan oluyoruz ya. Bir şey eksik eksimiz olan mı? Ama diğer taraftan böyle hayvan gibi loot yapıyorlar. Ondan sonra bir arka tarafından var, bir de başka bunker tarafından geliyorlar bir de. Bunker'dan bunker'a atlayanlar böyle dolanıp Skulltown'a doğru geliyor.
This location has been disturbed.
Bayağı sıkıntı yaşıyoruz yani. Bayağı bayağı sıkıntılı. Wingman. Wingman abi. Oyunun efso silahlarından bir tanesi. Haydi bakalım. Sünger yatak. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ee, videoya en son baktığımda vallahi iki yüz beğeni falan geçiyoruz ya. iki yüz oluyor. Bir de yorum da yazıyorsunuz. altmış falan da yorum var. Çok teşekkür ederim arkadaşlar desteğiniz için. Çok çok sağ olun, var olun. Gerçekten beni inanılmaz mutlu ediyorsunuz. Siz böyle beğendikçe videoyu, yani hoşunuza gittikçe, çünkü ben de oynamaktan çok keyif aldığım için sizin de böyle beğenmeniz, hoşuna, hoşunuza gitmesi beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Daha da böyle çekesim geliyor.
We're already inside the ring?
Dün attık galiba. Bugün de atarsak her gün bir tane atmaya çalışacağım ya.
Use a good run.
Fazla giremiyorum bu aralar arkadaşlar. Başka videolar çekiyorum çünkü. Böyle oturup başına böyle bayağı oynayıp size güzel video sunmak istiyorum.
Throwing jump pad.
Bakalım. Abi bakar mısın ya? Spitfire varmış ama boşver. Bakar mısın abi? Güzel hero ya. Cidden. Bayağı zaten millet Pathfinder kullanmaya başladı şu an.
Attention. Delivering care package.
Skulltown. Kesin burada bir mevzular var.
Care package, sweet.
Oo. Çatışmanın sesini aldım abi orada. Let's go this way. Hadi kardeşler seri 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 seri. Şu oktan fena değil de şu şey çok herhalde yeni başlamış arkadaş.
Contact with target.
Bloodburn. Bloodburn diyor. Bloodhound. Bloodburn nereden çıktı lan? Bloodburn <laughs> PlayStation oyunu Bloodburn. Oo, bekleyin dostlar, geldim. Çaldım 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 çaldım. Oo. Abi nasıl atıyor kendini ya? Oynaması cidden izle, izlemesi de keyifli keyifli ya bunu. Hani seyir zevki de yaşatıyor insana gerçekten. Oo. Görüyorum ki arkadaşlarınızı kaldırıyorsunuz.
Reloading.
Bir dakika, diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Allah seni.
Reloading.
Güzel aldı abi. Onu da alırdım ya. Onu da alacaktım ama. R üç yüz bir alacağım. R üç yüz bir mi R doksan dokuz mu ya? Karar veremiyorum. Oo, güzel. Benim yalnız bana bana acilen bir çanta lazım ya. Benim niye böyle az envanterde şeyim var?
Body shield here. Level three.
Body shield var müdürler. Oo, oh güzel. Bana biraz şey lazım ya. Bir epic çanta falan yok mu şey? Biraz daha mermi almamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Tamam, şu an iyi sayılırız ya. Gerçi sadece Wingman de yetiyor da. Bu arada arkadaşlar şey moda oldu. Bilmiyorum, oynayan arkadaşlar fark etmiştir. <laughs> Düşemedim. Epic fail olduk. Ee, Wingman, Peacekeeper falan. O uç. Çok önemli. Çok önemli bir şey. Wingman'le Peacekeeper oynuyorlar. Wingman, Eva, Wingman Eva falan da oynayan var. Peacekeeper iyi de.
Round two.
Abi baksana Blood, Bloodhound böyle durup durup böyle bir şeyin gazına geliyor.
Countdown.
Kendi kendine ulti falan açıyor.
The next ring is quite far.
Alışmaya mı çalışıyor acaba karakter? <laughs> Belki de alışmaya çalışıyor. Durup durup bir şeylerin gazına geliyor. Aha adam var lan.
Hostile right here.
Aha. Of doksan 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 geldim geldim. Allah atamadım. Atamadım atamadım atamadım. Çabuk arkadaşlar, be, mevzu büyük mevzu büyük.
Reloading.
Oo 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 oo. Abi benim adamı öldürdüm o. Yok. Oo çok kalabalık çok kalabalık.
I downed more than one. Reloading. Using grapple.
Çık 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 çık.
Attention, the champion has been eliminated.
Kaçamadım kaçamadım kaçamadım. Hala kaçamıyorum.
Recharge.
Oo. Bizim adam birisi D C olmuş, birisi de düşmüş mü? Abi çok kalabalık, bakar mısın? İnanılmaz mevzu var orada şu an. Geliyor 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 geliyor. O da, sen öldün. Orada bir Wraith var, birisi daha var ama abi inanılmaz karıştı ortalık. Bir dakika. Bir dakika. Oo oradan kaçtı. Eritti lan.
Giving my shields a recharge.
Kaçtı abi. Pathfinder direkt kancasının sesini duydum. Ne yapıyor burada, bekliyor <laughs> Allah'ım. Nereye kaçtı o Pathfinder?
Using grapple.
Yukarı mı gitti acaba?
Nerede nerede nerede? Aşağıda bir yerde ama. Yukarıda mı? Aa, birisini kaldırıyor lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Birisini kaldırıyor. Aa. Güzel. Güzel. Aa, bizim eleman düşmüş. Ve arkada abi. Allah seni kahretmesin. Respawn time out oldu. Abi özür dilerim ya. Hiç farkına bile varmadım.
Recharging shield.
Benim hatam. Bunlarla çatışırken hiç farkına bile varmadım.
I am
Keşke kaldıraydık elemanı, iyiydi ya. Bunu bırakıp aslında bizim elemanı kaldıracaktım.
just a minute until the ring closes.
Çok hata yaptık.
At least I don't have to wait for anyone.
Hiç fark etmedim ya o heyecanla. Gerçekten hiç fark etmedim. Kardeş kusura bakma lütfen. Hakkını helal et valla.
forty-five seconds until ring close. It's near.
G G.
Good thing I can move.
Adamı kurtardık, iyiydi ya. Hemen şuradan çağırırdım. Loot'unu da yapardı güzel güzel. Neyse sağlık olsun. Yapacak hiçbir şey yok.
thirty seconds until close. This is very exciting.
Abi çok güzel konuşuyor Pathfinder'da ya. Hadi bakalım. Çembere yaklaştık nasıl olsa. Şöyle çıkalım bakalım.
Just ten seconds. Tick tock, says the clock.
Tik tak. Bir şey dedi orada ama. Oo, oyun dışındayız. Burada bug falan vardır ama. Aa bak buraya atlayınca bak saymıyor, kabul ediyor.
Phew. Inside the next ring. I love this.
<laughs> Nerelerde dolaşıyoruz abi? Pathfinder olmak çünkü bunu gerektiriyor arkadaşlar. Buralarda dolaşmalıyız. Aa bak ileri götürtmüyor beni. Anladım. İzin vermiyor abi ileri gitmemize.
Attention.
Tik tak ten seconds.
Delivering care package.
Haydi bakalım. dört takım var lan. üç takım daha var ha. Kim bilir nerede abi. Eğer hepsini alırsak çok güzel olacak. Be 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 be. Bakalım şanslı olursak eğer. Şansımız yaver giderse alırız. Aha. Hop ölmedi. Düştü güzel.
Giving my shields a recharge.
Şu kalkana basayım be. Sakin sakin sakin.
Shooting at me.
Güzel.
Two
Beginning ring
on
more enemy
countdown.
üç oldu.
squads. I am repairing myself.
Güzel güzel. iki squad kaldı. iki squad kaldı. Ulan heyecan yaptım bir dakika.
Recharging shield.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Oo gelen var. Aha gördüm.
I am taking fire, friends.
Oo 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 oo.
Recharging shields.
Allah, o öldük abi. Öldük öldük öldük. Kapı da kapanmıyor. Hadi be. Bana rushlarken var ya buna vuraydım iyiydi ya. Bana rushlarken buna vuracaktım ya. Çok hatalı oynadım. Ya da yanımda birisi daha olsaydı abi çok güzel oyun olacak. Bunlar iki kişi galiba.
Optics here.
Bunlar iki kişi galiba. on üç kişi. Hadi be. Yo üç kişi bunlar. Oo. Başka takım da geldi abi. Diğer takım da var ya. Bunları var ya alırdım ben ha. Hepsini alırdım abi. Biraz uzak dursaydım bunlara. Yani dıştan sonradan müdahale, müdahale etseydik, müdahale olsaydık alırdık bunları. Onlar da öldü hop. Adamlar bir kile verici oldular ya. Helal olsun harbiden. <laughs> Güzel oyundu, güzel oyundu. Neyse fena değildi arkadaşlar. <laughs> Biraz şanssızlık ama yok yok ettiler. Neyse. Devam edeceğiz arkadaşlar Apex videolarına kaldığımız yerden. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
We have our Apex champions.
Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Birinci olamadık ama gayet güzel, keyifli, kısa böyle tatlı bir maç oldu. Ee, başka Apex videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.